İslam alemi çok büyük bir tuzakla karşı karşıyadır. Dünya kamuoyunda en büyük tehdit Müslümanlardır algısı oluşturulmuştur. Bu algıyı bozabilecek tek ülke ise Türkiye'dir. Zaten Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan da kalite ve özgürlük alanında çok büyük adımlar atmıştır. Adnan Oktar da yıllardır Müslümanların en kaliteli, en modern, sanata, estetiğe, müziğe, her şeye en çok değer veren insan olduklarını ısrarla bu yüzden anlatmaktadır. Adnan Oktar'ın oluşturduğu ultramodern görüntü karşısında dünyada İslam'a ve Türkiye'ye karşıtı olan birçok grup ve kişi bu algılarını Adnan Oktar'la birlikte değiştirmişlerdir. Örneğin İslam karşıtı lobiler, Türkiye düşmanı bazı evangelikler, Türkiye ve hükümetimize karşı yanlış algılar içerisinde olan yazarlar, siyasetçiler, gerek Adnan Oktar'la olan görüşmelerinden sonra, gerekse Adnan Oktar'ın eserlerini inceledikten sonra Türkiye ve Müslümanlara olan algıları yıkılmaktadır. Bakın buradaki akılcı olan politika ultramodern bir görüntü çizilmesidir. Ve bu imajın dünya çapında işte Müslümanlar bu şekilde kaliteli ve modern olabilmektedir denmesidir. Bu şekilde Batı dünyasının Türkiye ve İslam alemi aleyhindeki bütün negatif düşünceleri ortadan kalkacaktır. Ve bu kalkmaktadır da. İşte bu durum 200 yıldır İslam alemini kalitesiz, modernlikten uzak, kendi içine kapalı ve gizli ajandaları olan antidemokratik bir şekilde göstermeye çalışan İngiliz derin devletinin bütün oyunlarını bozmuştur. Bu oyunların bozulması neticesinde de Adnan Oktar'ın susturulmasına karar veren İngilizlerin devleti işte şu an günümüzdeki komplonun uygulamaya sokulmasını sağlamıştır.